Şöyle biraz hocam, şöyle geri geleyim de burayı açmış olalım.
Öğrencilerin bakanı. Tamam. Bugün çalışan gazeteciler günüydü. Bunu size gecikmiş bir hediye olarak alayım size.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Genel itibariyle eğitim öğretim istatistikleri açısından, fiziki kapasite açısından sürekli tartıştığımız OECD ortalamalarının üzerinde bir yerde. Fakat yerleşim alanı itibariyle bazı bölgelerde eğitim öğretim süreçlerinde fiziki kapasite anlamında eksiklikler var. Onları tartıştık, konuştuk. İl merkezindeki halk eğitim binası başta olmak üzere yık yap kapsamında değerlendirilecek okullarımızla ilgili planlamalarımızı yaptık. İlkokullarda öğretmen başına düşen öğrenci sayısı 14, ortaokullarda 11, orta öğretimde 10. Bu rakamlar gerçekten çok güzel rakamlar. Aynı şekilde derslik başına düşen öğrenci sayısı açısından baktığımızda 19-20 bandında. Bunlar güzel rakamlar. 19'u, yani önümüzdeki cuma günü çocuklarımız bahar yarı yılının öncesindeki tatil dönemine girecekler. 15 günlük tatil süreci öncesinde okullarımızda bugün itibariyle genel anlamda öğretmenlerimiz ölçme değerlendirme süreçlerini tamamlamış durumda. Önümüzdeki hafta itibariyle de okullarımızda öğretmenlerimizin yürüttüğü diğer idari işlemler sebebiyle çocuklarımız, öğrencilerimiz biraz o haftayı boş geçiriyorlar idi. Aynı şekilde bahar yarılığının sonunda da aynı durumla karşı, yani Haziran ayında da benzeri bir tabloyla karşı karşıya kalıyorduk. O son bir haftalar genellikle çocuklarımızın çok dolu dolu geçiremedikleri bir dönemdi. Bu yıl itibariyle o konuyla ilgili bir adım attık. Yeni bir başlangıç yapıyoruz ve o bir haftayı çocuklarımızın yarı yıl boyunca devam ettikleri yarı yıl boyunca edindikleri kazanımları, gündelik hayatında kullanabilecekleri bir şenlik havasına büründürmek istiyoruz ve önümüzdeki hafta bütün okullarımızda bilgi yarışmalarından münazaralara kadar, halk oyunları etkinliklerinden şiir, hikaye, roman ve benzeri okuma ve bunları yorumlama etkinliklerine kadar bir şenlik havasında geçmesini istiyoruz. Bununla ilgili de okullarımıza ne tür, nasıl davranacaklarını veya ne tür etkinlikler yapacaklarına dair bir paylaşımda bulunduk. Bugün de gazetelere vardı, yer almıştı. Biz önümüzdeki haftayı mümkünse bütün velilerimizi çocuklarımızın bu etkinliklerine destek olmaya, çocuklarımızı bu anlamda yönlendirmeye davet ediyoruz. Bu kapsamda yaptığımız şeylerin içerisinde <clears throat> hep konuştuğumuz Türkiye'deki toplumu, milleti bir arada tutan temel referans değerlerimizin çocuklarımıza kazandırılması, gelecek kuşaklara aynı şekilde miras bırakabilmesi ve bir arada yaşama azminin, kararlılığın ve iradesinin gelecek kuşaklara yansıtılması için çocuklarımıza vermek istediğimiz değerler, vatanseverlik, merhamet, paylaşım ve benzeri değerleri de bu etkinlik haftasında çocuklarımızla bir kez daha değerlendirmiş olacağız. Bu haftayı böyle geçireceğiz. Bunlardan bir tanesi bilgi yarışması, kelime oyunları, yetenek paylaşımı, hitabet oyunları, münazara yarışmaları ve benzeri. Bir de en sevdiğini paylaş diye bir şey vardı, onu unutmuşum. Biz usul olarak şöyle yapıyoruz. En sevdiğin şeyi paylaş, cebimdeki kalemimi Yusuf abiye ben paylaşmış olayım. Bu bizim geleneğimizde böyle bir şey var. Çocuklarımızda da böyle bir şey başlatmış olacağız. Bu vesileyle sizi